Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Hmm, iki tane malzeme sandık kuponu. Bir tane premium sandık. Bir tane de klasik sandık. İki tane hatta, pardon. İlk kötülerden başlayalım. Kullan. Bir tane açtım. Hadi bakalım. Bir şey çıkmadı. <laughs> Ben de zaten öyle bekliyordum. Hadi ama bunda bari bir şey var ya. Yani eh. Eh yani. Bakayım. Yani artık bunu idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir tane de bundan açalım mı? Bunu bilmiyorum. Bunda bir buz diyarı da gelebilir. Bunu açalım o yüzden. Bilmiyorum ya. Çok sıkıcı. Dakika hadi. Hadi ya, taktik. Taktik deniyorum, bu sefer hiç bok çıkmıyor. En azından parçacık işe yarıyor da biraz. Taktik falan deniyorum en azından. Onlar da boya falan çıkıyor yani. Çok bozucu şeyler çıkıyor. Onları da kullanmıyorum. Kullanmıyorum da hatta. Bir sürü boyam var. Ya bak, boya dedik geldi işte ya. Yine mi geldin? İbnenin evladısı. Gerçekten iğrenç bir hayat. Gerçekten iğrenç bir hayat. Gerçekten. Ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Bay bay.